Gürültü şikayetleri devam ediyor.
Evet efendim. Şey hayır, daha bulamadım ama ama hallediyorum.
Bayağı uzun oldu lan.
Tamam.
O zaman acele et de fareyi aramana bak. Ve lütfen bir daha tamam deme.
Kendi kendine mi yalamaya başladı?
Burası uzay yolu değil.
Ha? Sırtını bile yaladı bunu bunu.
Telsizlerle hiç mi eğlenmeyeceğiz? O zaman ne anlamı var?
Seni hala duyuyorum.
Her yerini yaladı. Bir yeri yaladı nerede?
Enseye indi.
Hedef görüş alanımda efendim.
Enseyi kaşımaya başladı.
Kuzeye doğru gidiyorum ve kapıya yaklaşıyorum.
Sırtına işte masaj yaptırmaya başladı.
Hı?
Çok güzel masaj yapıyorlarmış da bu yapmıyor.
Kim? Dur biraz, seni tanıyorum.
Masaj. Çok güzel masaj yaparmış kediler.
Sanıyorum sen şu, şu parktaki kedisin. Beni bisikleti ve yere sermiştin.
Valla.
Kişisel bir şey mi? Bu bir tür intikam sabotajı falan mı?
Fazla diyor ki kedi kediye masaj yapıyor diyor.
Ne, ne yapmaya, bir şey söylemeye mi çalışıyorsun?
Çok sağlıklı bakıyor diyor. Yani onlar var ya.
Tamam. İki heceli bir şey. Tek kelime yoksa film mi? Çizgi, çizgi film falan mı? Nedir bu? <gasps> Fare mi? Küçük fare mi? Ne? O da mı buradaydı? Ah, tanrım, o küçük belayı yakalamalıyım. Bulamazsam bu işi kaybederim. Bir saniye.
Şimdi elini yaladı, sonra seni yaladı.
Sen kedisin. Fare yakalayamıyor musun? D N A'n böyle değil mi?
<laughs> Bayağı uzun sürdü ama.
Ha. Bir adım var mı? Aa, tebrik ederim Matt. Ne? Tom mu? Bu yüzden başım...
Şimdi kendi elini yalıyor.